Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. Men la yecuzu lehu el cem'u beynen nusukeyni. O kimse ki men la yecuzu lehu caiz değildir kendisine el cem'u beynen nusukeyni, iki ibadet arasını yani hac ve umre arasını birleştirmek, hac ve umreyi birlikte yapmak kimlere caiz değildir? Sual: Hel li ehli Mekke'te, Mekke ehli için var mıdır kiranun ve temettu'un, kiran şeklinde hac yapmak veya temettu' şeklinde hac yapmak Mekke ehli için söz konusu mudur? Cevap: Ehl-i Mekke'te, Mekke'de yaşayan kişiler ve ehlül harami ve haram bölgesinde ve ehlül hilli ve hil bölgesinde, hil bölgesi ki ani ellezî yeskunûne dâhilel mevâkiti, haram bölgeyle mikatlar arasında kalan kişiler. Ehl-ül hil denilen olay onlardır. Bu arada kalan kişiler la yecuzu lehum, onlar için caiz değildir. El qiranu ve la temettu'u. Kiran da temettu' da caiz değildir. Mekke ehli, haram bölgesinde yaşayan ve hil bölgesinde yani mikatla haram bölge sınırları arasında yaşayan kişiler için kiran ve temettu' şeklinde hac yapmak söz konusu değildir, caiz değildir. Bellehum, onlar için bilakis vardır. El ifradu haseten, sadece ifrad şeklinde hac yapmaları söz konusudur. Başka türlü hac caiz değildir onlara. El cinayatu ve cezauha. Cinayetler ve onların karşılığında verilecek cezalar. Sual: Ma hiyel cinayetu? Cinayetler nelerdir? Fil hacci vel umreti. Umrede ve hacda ki cinayetler. Cinayetten kasıt yani orada yapılmaması gerekip de yapılan şeyler, yapılan yasaklamalar diyelim kısacası nelerdir? Cevap: el cinayetu fil hacci vel umreti, hacdaki ve umredeki, umredeki yasaklamalar ala nev'ayni, ikiye ayrılır. Bir, cinayetin fil ihrami, ihramla alakalı olan yasaklamalar, ani irtikabe mahzuratihi, yani ihram giydikten sonra yapılmaması gereken şeyler ki yapılan, sonuç itibariyle yapılan şeyler, yani o yapılınca ne ceza alınacak.
İki, cinayetin fi ef'alil hac vel umrati, hac ve umrenin fiillerini yerine getirme noktasındaki eksiklikler veya cinayetler, yani yapılması gerekip de bu sefer yapılmama, yapılmayanlar. Ke terkil vacibi, mesela bir vacibin terk edilmesi ve ihlalin fit tertibi veya tertibi ihlal etmek ve tehiril fardı veya bir farzın tehir edilmesi, evil vacibi veya da vacibin en vakti vaktinden tehir edilmesi, sonra yapılması. Sual: Beyinu cinayatil ihrami, ihramla ilgili yasaklamaları, yani ihramlıyken yapılmaması gereken şeyler nelerdir? Açıklayınız. Cevap: Hiye semanin, sekiz tanedir. Bir, lübsul mahiti lirricali, erkekler için dikili, dikişle yapılmış şeylerin giyilmesi. İki, tağtiyetur ra'si, başın kapatılması lehum, erkekler için başın örtülmesi, bir şeyle kapatılması. Üç, ve tağtiyetul veçhi, yüzün kapatılma, kapatılması, örtülmesi lirricali ve nisai cemi'an, bayan ve erkekler için hepsi için söz konusudur bu yasaklama. Dört, ve tayyibu ve tatayyubu fil cismi ev thevbin, elbisede veya bedende, ev thevbil ihrami, ihram elbisesinde veya bedende veya evil firaşi ya da döşek yatılacak yerde, o tür şeylerde te, güzel koku sürülmesi. Beş, ve halku şa'ri, e, kılların e, kazınması, evil kasri ya da kısaltılması, min eyyi mevdi'in kâne, her nerede olursa olsun, her nereden olursa olsun kılların e, kısaltılması veya kazıtılması. Altı, ve taklimul esfari, e, tırnakların kesilmesi. Yedi, ve istiyadu saydil berri, kara hayvanlarının, kara av hayvanlarının avlanması. Ve kezat delaletu aleyhi, ona rehberlik yapılması bu konuda av noktasında, ve işaretu ileyhi ya da avı işaret etme şeklinde, bunların hepsi yasaklanmış şeylerdir. Sekiz, el cima'u, cima ve davaihi, ve onu götüren şeyler, yani ilişkiye, ilişki ve ilişkiye sebep olacak, götürecek şeyler ki ve ey el kubletu gibi mesela öpme, evl lemsu ya da e, dokunma bir şehvetin, şehvet ile dokunma gibi e, şeyler. Bunlar hepsi haramlar, yani yasaklanmış şeylerdir.
Lübsul mahiti, dikili bir elbisenin, dikili bir şeyin giyilmiş olması konusu. Sual. Beynut tafsile, tafsilatı açıklayınız fi cinayeti lübsil mahiti. Dikili şey giyme noktasında bunu, bu cinayet yani bunu, bu yasaklananı çiğneme noktasındaki tafsilatı anlatınız ve cezaiha ve onun karşılığında ne ceza verilir? Bunun karşılığında ne ceza verilecek onu açıklayınız. Cevap: İzâ lebisel mahrimu el mahite. Dikili bir şey giyerse ihrama giren kişi. Ve huvel melbusu, mahit denilen şey nedir? Yani dikili şey el melbusu giyilendir, el ma'mulu e, yapılmıştır ala heyetil bedeni. Bedenin yani e, cismin, bedenin heyetinde, şeklinde yapılan ev ala heyeti ba'dil a'dai ya da azaların bazısının şeklinde yapılan dikili şeylerdir. Nasiyen istersen bu unutarak giyilmiş olsun, ev amiden bilerek giyilmiş olsun, ev muhtiyen ya da e, hata sonucu yapılmış olsun, mukrahen zorlan, ev ta'iyen ya da isteyerek yapmış olsun. Bi özrin istersen özür, ev bi gayri özrin istersen özürsüz yapılmış olsun. Tüm bunların hepsinde fe aleyhil ceza. Bunların hepsinde ceza vardır. Ceza kesilir. Bir cezası, karşılığı vardır. Sual. Ma tafsilul cezai fi zalike. Bu konudaki ceza nedir? Bunun tafsilatını açıklar mısınız? Cevap: İzâ lebisel mahita, e, dikili bir şey giyerse birisi ve istemerra ala lubsihi ve giymekte devam etti, devamlılık gösterdi. Yevmen ev leyleten, gün boyunca ev ya da gece boyunca, ev miktarı ahadihima ya da ikisinin miktarı, yani gün ve gecenin miktarı, bir gün mesela on yedi saatse veya işte gece on sekiz saatse, gece sekiz saatse, gecenin mesela dört saatlik gece, dört saatlik de gündüz giymiş oldu. Yani bu toplam gece miktarı. Dolayısıyla sekiz saatlik bir miktarı tüm gece giymemiş olsa bile toplamda sekiz saatlik bir miktar doldurmuşsa fe aleyhi demun, o bir kan dökmesi lazım ki ey yani zibhu şatin, bir şat kesmesi fil haremi, haram bölgesinde, haramda bir şat, yani bir yaşına girmiş koyun ya da iki yaşına girmiş keçi kesmesi gerekir. Sual: Fe inne bise aqalle min yevmin ev leyletin.
Bir günün veya bir gecenin daha azı bir miktar giymiş oldu bu dikili şeyi. Fema cezauhu, bunun cezası karşılığı nedir? Cevap: aleyhi sadakatun, onun üzerine bir sadaka vardır. Mislu sadakatil fıtri, fıtır sadakasında verilecek şekilde bir yoksulu doyuracak miktarda yemeğin verilmesi lazımdır. Min burrin şey olabilir, buğday olabilir, ev gayrihi ya da buna benzer bir şey olabilir. İzâ kânel lubsu tabi eksere min saatin, eğer bir saatten fazla giymiş ise bu giy dikili şeyi. Fe inne bise akelle min saatin, eğer bir saatten daha az bir müddet giymişse fe aleyhi kabdatu burrin, bu durumda bir avuç buğday vermesi yeterlidir. Sual: فَلَوْ لَبِسَ اَيَّامًا وَلَيَالِيَ, günler ve geceler boyu giydi. Hel yeteaddedu el cezâ'u likulli yemin, tüm günler için ayrı ayrı ceza vermesi gerekir mi? Cevap: Yüczi'uhu fi zâlike demun vahidun, bu konuda tek bir kan dökmesi, yani bir tek kurban kesmesi yeterlidir. Lakin lev zebaha, ancak keserse liyemin ev yevmeyni, bir gün veya iki günlük için keser. Sümme lebise ba'dehu, sonra tekrar giyerse bu kesme işleminden sonra, ev damel alel lubsi, ya da elbiseyi çıkarmadan devam etti giymeye ve o arada kurbanı kesti ve diye hala devam ediyor giymeye. Alel lubsi ba'de zebhi şati, şati kestikten sonra yecibu aleyhi el cezâ'u saniyen, bu durumda ikinci bir ceza vermesi, ikinci bir yasağı çiğnemiş sayılacağından dolayı ikinci bir ceza vermesi lazımdır. Yani ikinci bir kan dökecek, bir kurban kesecek. Sual: Lev lebise, giyerse cemi'en vel mehiti, dikili olan şeylerin hepsini giyerse, yevmen yevme vahidin, tek bir günde, yani bir gömlek giydi, sonra çıkardı şalvar giydi, sonra işte üzerine şapka giydi mesela, dikili olarak bir şapka veya ayakkabı gibi. Bir günde farklı farklı bu şekilde çeşitli dikili şeyler giydi. Mesela zaten diyor lebsel kamise, e, kamis giydi, yani gömlek giydi ve saravile şalvar giydi ve meda ala zâke bir gün geçti bu süre içinde o miktarı ya da bir miktar boyunca geçti, bir, bir gün miktarı geçti. Hel yeteaddedu ceza, bu durumda ceza taaddüd eder mi? Yani birkaç tane ceza vermesi mi lazımdır? Cevap: la yeteaddedu el ceza, bu durumlarda ceza taaddüd etmez. Bel yecibu aleyhi demun vahidun, tek bir kan vermesi lazımdır. Ee, bu durumda bizalike kullihi, bu hepsi için tek bir kan vermesi, yani bir kurban kesmesi yeterlidir.
Sual. Lev irteda bil kamisi, gömleği rida olarak kullandı, yani kendine sardı vücuduna. Ev ittezere bihi, ya da gömleği izar olarak kullandı, yani peştemal gibi e, belden aşağıya sardı. Ev bisseravili, ya da şalvarı o şekilde kullandı. Ma cezauhu, bunun cezası nedir? Karşılığında ne yapılmalıdır? Cevap: la ceza aleyhi, bu durumda fizalike, böyle yapan kişiye, yani gömleği rida olarak, e, şalvarı e, izar olarak kullanan kişiye bir ceza yoktur. Liyennel mahzure, çünkü mahzur olan, yasaklanmış olan lübsul mehiti, e, dikili olan şeyin giyilmesidir. Ala tarikatilleti, o yolla ki e, yulbesu biha fil urfi vel adeti, örf adette nasıl giyiliyor o şekilde, ona on, o şekilde giyerse şey yapılır. Örf adette, adette giyilenin dışında bir şekilde kullanımda ceza söz konusu değildir. Lev irteda sual, lev irteda biridain, lev irteda biridain, bir rida giyerse, yani e, üzerine bir örtü e, rida, rida olarak kullanırsa, hite beynehum, arasında o ridanın dikiş vardır. Rida giydi ama arada bir dikiş vardır. Ev hite etrafuhu, ya da etrafı e, dikilidir. Ev ittezere bir izarin, ya da bir izar e, bağladı. Hite beyne tarafehi, kenarları e, dikilidir. Hel yecibe el ceza'u, bu durumda ceza vermesi gerekir midir? Gerekir, gerekir mi? Ceza verilmesi lazım mıdır? Cevap: la yecibu fi zalike cezaun, bu durumda ceza gerekmez. Diyennehu lem yu'mel, çünkü e, yapılmamıştır. Ala heyetil bedeni, beden heyetinde, ev ala heyeti ba'dil a'da, ya da bedenin değil de bedendeki bazı azalar heyetinde yapılmamıştır bunlar. İlla ancak ennel fadla, ancak ennel afdala, afdal olan en la yukhate er-ridâ'u vel izaru, rıdanın veya izarın hiçbir şekilde dikiş olmaması lazım. Bir şeyin hiçbir şekilde bir dikişin olmaması lazımdır rıda, ridada ve izarda. Sual: lev lebise thevben mehiten, dikili bir elbise giydi. Mutayyeben, ve aynı zamanda koku da sürülüdür bu elbiseye. Yevmen ev miktarehu, bir gün ya da bir gün boyunca giydi. Mâzâ aleyhi, bu durumda kendisi ne yapmalıdır? Ceza olarak ne kesilir buna? Ne ceza vermelidir? Cevap: aleyhi demani, iki tane kan, yani iki kurban keser. Demul lubsi, bir giyme bilme, lubsul mehiti, dikili şeyin giyilmesi için verilen e, kurban. Ve ahiru littayyibi, ikincisi de güzel kokudan dolayı Olacak olan e, kurban. Sual. Lev lebisel huffeyni, e, mest giyerse, ev cevrabeyni ya da çorap giyerse, ev el hizaeyni ya da ayakkabı giyerse, hel yecibu aleyhi şeyun, bu durumlardaki kişi bir şey ödemeli midir? Cevap: yecibu aleyhi fizalike, bu durumlarda ona gereklidir. E, vaciptir demun bir e, kurban kesmesi. İzâ lem izâ lebise yevmen ev leyleten, bir gün veya bir gece giymiş olursa, ev miktarı ahadihima, ya da ikisinden birinin miktarınca, bir gün boyunca veya bir gece boyunca değil de gün ve gece giymiş ve ikisinin toplamında bir gün veya bir gece vakti kadar ediyor. Bu durumlarda bu durumlarda e, bir kurban kesmesi lazımdır. Ve fi akalli min zalike, bundan daha az olursa, yani gün veya geceden daha az bir müddet giymiş ise, tecibi sadakatun, sadaka vermelidir. Bir şartın, şu şarttaki en yekuna mugattiyeyni lil ka'beyni, bu giydiği e, çorap vesaire diğerleri ka'bleri, yani aşık kemiklerini kaplamış olması lazımdır. Ellezeyni, o aşık kemikleri ki huma, onlar fi, fi evsatil kademeyni, ayağın ortası denilen kısımda bulunurlar. Yani orta denilen ayağın e, hemen bileklerinin kenarında, sağında solunda ortalama bulunan aşık kemiklerini kaplamış olması lazımdır. Bu giyilen ayakkabı, çorap ve benzeri şeyin.